Arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan yine yeniden merhabalar diyoruz. Bugün de Murat'la beraberiz.
Merhaba.
Murat da aynı zamanda anne tarafından hemşehri sayılırız. Neresi? Giresun değil mi?
Görele. Hı hı, Giresun Görele.
Giresun Görele. Görele'nin hangi köy?
Esenli.
Esenli. Ya ben yengeme sordum. Oraya Zıva deniyor değil mi?
Aynen. Sıva'dan
Esenli şeye yakın mı Hamzalı'ya dedin?
yakın. Hı hı.
Tam neresinde oluyor?
Tam yerini bilmiyorum ama çok yarım saat uzaklıktır en fazla.
Yarım saat değil mi?
Hı hı.
Hmm, tamam. Peki bu e, ha, tamam, Hamzalı ayrı köy, Esenli ayrı köy. Peki başka nereye yakın sizin köyünüz? Esenli?
Kırıklı'ya yakın mesela.
Ha, Kırıklı.
Hı hı.
Tamam, tamam.
Aynen.
Çünkü sordum, Esenli ben bilmiyorum dediler. Ee, çıkaramadı. Gerçi onlar da belli bir zamandan sonra şey yapmışlar ama o da çünkü Koyun Hamzalı.
Olabilir. <clears throat> Aynen.
Koyun Hamzalı köyü yanlış değilsem. Ee, sordum, o bilemedi. Esenli Allah da bilmiyorum dedi. Demek ki yarım saat var ya, o yüzden.
Aynen. Büyük ihtimalle.
Belki şey, büyük bir ihtimal o yüzden yapabilir.
Aha. Kırıklı'dan dağılıyor diyebiliriz.
Kırıklı'dan?
Girişten dağılıyor sağa sola.
Ha, Kırıklı'dan anladım. O şekilde.
Hı hı.
Peki Murat, sen neler yapıyordun? Sen bahsetmiştin mi?
Yazılımcıydım.
Yazılımcı mı? Yazılım mühendisiydin galiba.
Aha, yazılımcıydım.
Ee, evden de çalışıyordun. Home office iyi oluyor diyor.
Aynen.
<laughs> Güzel.
Evet.
Ee, bu şekilde çalışmaya devam diyorsun.
Hı hı. Evet.
Güzel. Peki araba kullanmayı biliyorsun galiba. Ben çünkü ikinci son derslerinde girdim. Burada mı öğrenmiştik, biliyor muydun?
Burada öğrendim.
Burada öğrendin. Ha, o zaman Hmm, evet, evet arkadaşlar, ben hani daha önce biliyor diye düşündüm seni.
Çabuk adapte oldum ama biraz. Hı hı.
Burada öğrendiysen çabuk adapte olmuşsun. Gerçekten e, çabuk hani biliyor gibi böyle bir iki yıl e, araç kullanıyormuş gibi, gayet güzel.
Teşekkür.
E, Murat'la biz son derste beraberiz arkadaşlar. E, bütün parkuru yaptık. E, gayet iyi. Evet, e, çabuk algılıyorsun, çabuk toparlıyorsun. O güzel bir şey. Senin anne baba da Giresun'du değil mi?
Aynen. Giresun Görele.
Yine aynı köy mü, Esenli köy mü?
Aynı köy.
Ha, aynı köy. O zaman sen, ben anne Giresun Görele'den, baba Gümüşhane, biz biraz çakma.
Yok, bizimkiler aynı köy.
Biz çakma oluyoruz, sen has oluyorsun diyorlar.
Aynen.
<laughs> Evet. Peki söylemek istediğin bir şey var mı Murat?
Teşekkür ediyorum.
Peki biz Peki biz de Murat'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ekstra bir şeyim yok.
Sana da başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Seviyoruz sizi. Bay bay.
Bay bay, görüşmek üzere.